Bu arada. Bir de arkadaşlar klima kısmımızda, iklimlendirme kısmında planlama var. Bunu da çok soran, çok merak eden insanlar var. Plana bastığımız zaman yeni plan ekle diyoruz ve akşam aracımızı park ettik. Sabah 8'de ben aracıma geleceğim. Pazartesi sabahı, pazartesiyi seçtim. Pazartesi sabahı saat 8'de, sabah 8'de aracıma geleceğim. Burayı 8'e, burayı da pazartesiye ayarlıyorum ve kaydet tuşuna basıyorum. Kaydet tuşuna bastıktan sonra sabah aracıma geldiğimde saat 8'e 10 kala klima çalışmaya başlıyor. İçeriği makul bir seviye sıcaklığa getirdikten sonra 10 dakika çalışıyor. 8'e 10 kala başladığında 8'de ben aracıma geldiğimde bu işlem bitiyor ve aracın içi istediğimiz sıcaklığa ya da soğukluğa neyse oraya geliyor. Bu da çok kullanılan, kullanışlı, güzel, faydalı bir iklimlendirmede kullanacağımız bir opsiyon olarak bize TOGG'da sunulmuş. Klima ile ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.